Yok, aslında değil.
İşler öyle değil demek ki.
Yaşla beraber ortodontik tedavilerde olduğu gibi düşün. Aslında biz dişlerin yerini değiştirebiliyoruz. Yani boşluk olduğu zaman diğerleri onun yanına kayıyor gibi düşünebiliriz. İmplantı yapıp aynı anda protezi taktığımız durumlar da oluyor. Kimi durumda ise eğer çok enfekte bir yapı varsa diş çekimi yapılıp kemiğin iyileşmesini bekleyip daha sonra implantı yapıp.
Hatice Hocam merhaba, tekrar hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk hocam.
Ben şey merak ediyorum, yani daha doğrusu toplum da merak ediyor. Bir tane dişim olmazsa ne olur? Bu dişimi implant yaptırmam, tek diş için implant yaptırmak gerekli mi? Diğerleri yetiyor zaten diye düşünebilir miyiz?
Tabii bizde organ sayısı fazla olduğu için, 32 tane diş olduğu için hani bir tanesi de olmasın ne olacak diyebiliyoruz ama bu aslında bizim çiğneme düzlemi dediğimiz, oklüzyon dediğimiz yapıyı çok bozuyor. Çünkü bir diş kaybettiğimiz zaman onun komşu dişleri devrilmeye başlıyor. Onun karşısındaki diş yükselip sarkmaya başlıyor ve ağzın aslında kendi içerisindeki biyodinamiği komple bozuluyor. Yani domino etkisi gibi düşünün. Aradan bir parçayı çektiğimizde bütün hepsi kayıp birbirine girebiliyor.
Yani biz baktığımız zaman sanki bütün dişler kemiğin içine oturmuş da hareket etmezmiş gibi geliyor ama işler öyle değil demek ki.
Yok, aslında değil. Yaşla beraber ortodontik tedavilerde olduğu gibi düşün. Aslında biz dişlerin yerini değiştirebiliyoruz. Yani boşluk olduğu zaman diğerleri onun yanına kayıyor gibi düşünebiliriz. Bir diğer sıkıntı da yine doğadaki temel prensiplerden kaynaklanıyor aslında. Görev yapmayan organ nasıl küçülüyorsa, eğer çene kemiğinde de orada bir diş yoksa eğer çene kemiği de küçülme yoluna gidiyor. Nasıl ağacın olmadığı zeminde, toprakta kayma daha kolay oluyor. Dişin olmadığı yerde de çene kemiği küçülmeye gidiyor. Eğer üst çenedeyse sinüs sarkmaya başlıyor. İleride onarımı daha zor problemler çıkıyor. Bir de bu diş eksikliğimiz, dediğim gibi biz aslında dişlerin hepsi bir ekip halinde çalışıyor. İşte ön dişler koparıyor, arka dişler öğütüyor gibi düşünebiliriz. Birinin görev yapmaması diğerlerine aslında daha büyük bir görev yüklüyor ve ağız dinamiği bozuyor. Tek taraflı çiğnemeye başladığında o zaman dişteki sıkıntı artık çene eklemine taşınmaya başlıyor. Eklemde bozukluklar meydana gelebiliyor. Onun için hani evet 32 dişimiz ne güzel ama hepsi yerinde olsa en ideali, en sevdiğimiz bu.
Valla beklediğimden, daha doğrusu tahmin ettiğimden çok daha ağır sonuçlara varıyormuş. Yani ben de bir tane diş olmasa ne olur diye düşünüyordum açıkçası. Peki vücuda verdiği diğer zararlar nelerdir? Sindirim sistemine de herhalde zarar veriyordur bu tip şeyler.
Tabii aslında sindirim nasıl bir şey? Sindirim ağızdan başlıyor. Biz yemekleri, gıdaları tüketmeye ne yapıyoruz? Aslında mekanik olarak ufaltıyoruz, aslında öğütmeye yardımcı oluyoruz ve daha sonra bunu mide bağırsak sistemine yolluyoruz.
Çiğneme yeteri kadar yapılmadığı zaman diğer organlara fazlaca bir yük düşüyor. Ya da hastalar çiğnemeden yutabilecekleri gıdalara geçebiliyor. Biz bunu özellikle yaşlı hastalarda çok görüyoruz. Eğer hastanın ağzında yeterince çiğneme yapabileceği kadar diş yoksa hasta kendini biraz daha yumuşak gıdalara, nedir bu? Tükürükte yumuşatıp eriyebileceği karbonhidratlar, işte poğaçalar, ekmekler, süte batırdım, çaya batırdım, yedim diyerek aslında zaman içerisinde kilo artışı başlıyor ya da bütün bütün yutuyorlar. Daha sonra mide bağırsakta problemler çıkabiliyor. Onun için hani küçük gözüküyor, ağızda kapladığı alan belki vücudun totaline baktığımızda çok minik ama ağız ve diş sağlığı genel sağlık için oldukça önemli.
Peki bu eksiklikler için çözümlerimiz nelerdir?
Genellikle implant tedavileri artık günümüzde en çok sevdiğimiz tedaviler bunlar. Geçmişten günümüze neler oluyor diye bakıyorsak eskiden mesela takma çıkartmalı damak protezi dediğimiz protezleri çok sık yapıyorduk. Ya da onlardan sonraki geçen şey köprü dediğimiz, yani bir eksik bir diş olduğunda onun önündeki ve sonundaki destek dişten dayanak alarak aslında iki dişe üç dişin yükünü, iki dişe dört dişin yükünü yüklermiş tarzda restorasyonlar yapabiliyorduk. Artık ama biliyoruz ki ideali her diş kendi yükünü taşısın. Yani bu ne demek? Bir dişimiz eksildiyse oranın implantını yapalım, yan dişleri kendi halinde, kendi ömürlerinde bırakalım. Sadece problem olan yapıyı çözelim. Bunun için de implantlar gerçekten senelerdir güvenle ve rahatlıkla yaptığımız tedaviler.
Ama biz implanttan da korkuyoruz yani çene kemiğine bir vida çakılıyor. Ağrılı bir süreç değil mi ya da zor bir şey değil mi?
Aslında zor bir süreç değil. Çünkü aslında işlem esnasında anestezi yaptığımız için hasta herhangi bir acı, ağrı vesaire seyretmiyor. Aslında baktığınızda bir diş çekimi mi, bir implant mı daha zor dediğinizde diş çekimi daha zor olabilir ama implant daha planlı bir cerrahidir. Yani oraya vida dediğimiz titanyum altyapılı genellikle bir alerjen etkinliği olmayan, toksisitesi olmayan biyouyumlu materyalleri kök protezi olarak oraya yerleştiriyoruz. Daha sonra da belirli zaman aralıklarında o kemiğe titanyumun kaynaşmasıyla beraber üstünün protezlerini yapıyoruz ve dişleniyoruz. Aslında çok mucizevi şeyler bunlar.
Evet, gerçekten anlatınca öyle oluyor. Ama tabii bilmediklerimizden korkuyoruz ya. Bu süreç nasıl oluyor peki?
Süreç de tabii kişiden kişiye, yapıdan yapıya farklılık gösterebiliyor. Genellikle tabii diş eksiklikleri için implant yapıyoruz. Bazen çekimleri yapıp aynı anda implantı yapıp aynı anda protezi taktığımız durumlar da oluyor. Kimi durumda ise eğer çok enfekte bir yapı varsa diş çekimi yapılıp kemiğin iyileşmesini bekleyip Daha sonra implantı yapıp implanta nasıl bir kemik kırıldığında, kol kırıldığında askıyı alıyoruz, temassız bırakıyoruz. O yerleştirilen implantın da bir süre kemiğe kaynaşması için bekliyoruz ve daha sonrasında protezleri yapabiliyoruz. Bazen her kemik yapısı direkt implant yapımına uygun olmuyor. O zaman da bir zemini güçlendirmeye yönelik operasyonlarımız var.
Hah, onu soracaktım. Diş tozu falan dedikleri şey mi mesela orada kullanılan?
Tabii yani bunların hepsi graft dediğimiz ya da kemik tozu diye, membran diye adlandırdığımız şeylerin hepsi yeterli kemik olmadığı zaman kemik volümünü, kemik hacmini arttırmak için yaptığımız ekstra işlemler. O da takdir edersiniz ki nasıl bir zemini kuvvetlendirmek biraz vakit alırsa, eğer bir kuvvetlendirme ekstra bir cerrahi gerekiyorsa daimi restorasyona, finale ulaşmamız biraz daha uzun zaman alabiliyor.
Yani dişsizlik diye bir şey yok.
Çok şükür artık yok.
Peki Hatice Hocam, sizin söyleyeceğiniz başka bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Önemli olan biz hep koruyucu tedavileri öneriyoruz. Her zaman diş çekime gitmesin diye elimizden geleni yapıyoruz. Ama eğer bir diş çekimi yaptırdıysak da çok fazla vakit geçirmeden yerine bir implantla dişin koyulmasını tavsiye ediyorum. Ayrıca sorularınız olursa yine kanalımızda abone olarak, sorular sorarak bizimle temasa geçebilirsiniz. Takipte kalın.
Çok teşekkür ediyoruz Hatice Hocam. Tekrar bekleriz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.